Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere en sevdiğim şarkıyı söyleyeceğim.
Neymiş anneciğim o şarkının adı?
Gel yarim ömrüme.
Tamam. Başlayalım mı o zaman?
Tamam.
Bunu sana, senin eline verelim.
Sen de bir bayet. Sen de ne bazen çok şaşmayamıyor muyuz? Ufacık sorunları bir büyütmüyor muyuz? Ve ayağa kalmayı, ve aşkım mutlu olmayı görmüyor. Elime huzur ver, ömrüme sısıntı.
Eflin'cim kulaklıklarla söyleyemiyoruz anladığım kadarıyla. Hadi sen kendin söyle o zaman. Dur bunu bırakalım. Çık. Heh. Şimdi sen hazır mısın söylemeye?
Neden? Neden şarkı açmıyor?
Bak hayır. Şimdi sen dur.
Şimdi kulaklar ses geliyor. Artık beklemeyiz biz. Bir hayal gibi bir diyar hödük başta. Kocaman harfleri aşk eşittir biz. Bir masal bayır.
Aşkın ibaret. Aşk yani
Sen de bir var. Cenneti yaşıyor bu kalbim senle. Kocaman harflere aşk eşittir biz. Sen de bir bazen çok şaşmayamıyor muyuz? Ufacık sorunları bir büyütmüyor muyuz? Öyle aya kaymayı,
Faydası var aşkın.
mutlu olmayı hak etmiyor muyuz? Gel yarim ömrüme huzur ver, ömrüme söylesin tüm şarkıya. Sevdamız bilmeye uçuyor göklere, kıskansın bütün aşklar. Gel yarim ömrüme huzur ver, ömrüme söylesin tüm şarkıya. Sevdamız bilmeye uçuyor göklere, kıskansın bütün aşklar.
Kızım, teşekkür edelim mi artık?
Evet.
Biz sana teşekkür ederiz güzel şarkın için. Sen de dinlediğimiz için bize teşekkür eder misin?
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Evet, o zaman kapatalım videomuzu. Ne diyecektik kapatırken?
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.
Bize bakarak bay bay der misin kızım?
Bye bye.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hadi hoşçakalın.